Manisa'da daha önce bulunan lahit ve sütunlardan dolayı birinci derece sit alanı ilan edilen Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Kale Mahallesi yakınlarında defineciler tarafından kazıldığı tespit edilen onlarca antik dönem yapısı ortaya çıktı.
Bu raflar yok mu?
Alanın kemerli odalar ve nişlerin olduğu yapıların orman içinde ağaçların altında kaldığı görülürken çevredeki tarlalardaysa çok sayıda sütun ve mimari eserler dikkat çekiyor. Oldukça geniş bir alana yayılan tarihi eserler bölgede büyük bir şehrin varlığına işaret ederken bölgedeki yapıların en az iki bin yıllık olduğu düşünülüyor. Tarihte ilk paranın basıldığı Lidya Krallığı'nın başkenti Sardes'in kırk kilometre kuzeyinde yer alan bölgedeki yaşamın büyük bir deprem sonrası sona erdiği ve şehrin toprak altında kaldığı tahmin ediliyor.
Ha, bir tane de burada var.
Balık tutmaya giderken tesadüf eseri tarihi yapıları fark ettiğini kaydeden Önder Türdü, devletin bu alanı sahiplenmesini ve gün yüzüne çıkarılmasını istiyoruz dedi.
Lidya şehri olduğu söyleniliyor. Kayıp Lidya şehri. Görmüşsünüzdür zaten yapıları, hepsini gezdik. Talan ediliyor. Buna bir devletimiz sahiplenmesi ve gün yüzüne çıkarılmasını bir vatandaş olarak isterim yani gelecek nesiller gelecek nesillere bir şeyler bırakmak gerekir yani bence. Bir tarihte aranılan bölge yani ilk yerleşim birimi burasıymış zaten, bu bölgeymiş komple. Karşısı da zaten kale.
Öte yandan antik bir şehir olduğu düşünülen bölgede tarlalardan çıkarılan ve binalarda kullanılan yapı taşlarının yol kenarlarına yayıldığı ve bazı bağ ve bahçelerde sütun parçalarının olması dikkat çekiyor. Geçtiğimiz dönemlerde bölgede yine tesadüf eseri bulunan çok sayıda mermer sütun parçası ve lahitlerin de ilkokulun bahçesinde koruma altına alındığı, daha sonra da müzeye kaldırıldığı öğrenildi.